Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere banyomdan bir video çekmek istedim. Aslında videonun içeriği Einhell'in su geçirmez bataryası ile alakalı. Sizlere daha iyi bilgi verebilmek için bu bataryaları su testine tabi tutacağım. Elimde iki tane Einhell'in 4 amperlik bataryası var. Bu 4 amperlik bataryaların tek farkı bir tanesinin suya, toza, şoka dayanıklı olması. Yani water resist diyor İngilizce'de. Bir tanesi suya dayanıklı değil, normal seri batarya. Fakat elimdeki bataryalar ince, yani slim fit batarya. Eski seri gibi kalın bir batarya değil. Şimdi kameramı çeviriyorum arkadaşlar. Bataryaları göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, suya, toza, şoka dayanıklı olan bu batarya Sealed teknoloji diye zaten yazmış. Hemen burada da arkadaşlar Water plus Dust Resist demiş. Yani suya ve darbeye dayanıklı olduğunu belirtmiş zaten burada. Batarya 4 amper. Eski nesil bataryalar ise bir tanesi böyle yaklaşık olarak böyle bir kalınlıktaydı 4 amperleri. Yarı yarıya indirmişler diyebilirim. Çok güzel olmuş bataryalar. Slim fit. Ağırlık konusunda evet, biraz daha hafiflemiş. Güzel bir iş çıkarmış Einhell markası. Bu da aynı şekilde yeni nesil bir batarya. Exchange ailesine ait. Aslında ikisi de Exchange ailesine ait. Burada da zaten Exchange yazıyor. Bakın dostlar, burada da Exchange yazıyor. Power Exchange yani. 4 amper 18 volt. Şimdi bu normal bir batarya. Yani suya, toza, şoka dayanıklı değil. Bu ise suya, toza, şoka dayanıklı dostlar. Bu arada ikisi de şu siyah olan plastik kısımlar kauçuk, yumuşaktır. Yani şöyle darbeleri emebiliyor dostlar. Bir yere çarptırırsanız eğer bataryayı, yani kullandığınız makineyle beraber batarya bir yere ufaktan bir darbe alırsa bu plastik aksamlar bataryayı koruyor dostlar. Yani bu kırmızı olan plastikler belli bir darbelerde dayanmaz, çatlar, kırılır ama özellikle şu köşeleri, şöyle bu kısımları güzel bir kauçuk plastik malzemeyle kaplamışlar dostlar. Şimdi Bu bataryanın en sevdiğim yönü, dedim ya suya, toza, şoka dayanıklı diye. Ya batarya kirlendiğinde gelip musluğun altında güzel bir fırça ve deterjan yardımıyla bataryayı sıfır gibi, ilk günkü gibi haline döndürebilirsiniz. Arkadaşlar, bu batarya polisaj makinesinde kullanıldı. Ben bunu fırçaladım, deterjanladım, yıkadım dostlar. Aslında düşünüyorum keşke kirli haliyle gösterip yıkama videosu yapsaydım. Ama yine size bu musluğun altında bu bataryayı güzelce yine suya tabi tutup göstereceğim. Yani su geçirmez olduğunu burada da aynı şekilde göstereceğim. Bataryayı ben polisaj makinesinde kullanıyorum dostlar. Şu akülü polisaj makinesinde kullanıyorum. Ve polisaj biliyorsunuz, polisaj tozu ve polisajın kendisi ister istemez hem üzerinize sıçrıyor hem kullandığınız makineyi kirletiyor. Bu makineyi de temizledim, sildim güzelce. Bu bataryayı da direkt musluğun altında sadece bir dakikada ilk günkü sıfır haline geri çevirdim. Bu batarya o kadar kirliydi ki, yani aslında şimdi yine söylüyorum, o kirli halini keşke temizlemeden videosunu çekseydim. Bu yazılar hiçbir şekilde okunmuyordu. Bembeyaz polisaj, pastacıla tozu falan yapışmıştı buralara. Ama bir dakikada hemen suyun altına tutup temizledim. Şimdi arkadaşlar direkt bu pili, yani bataryayı suyun altında bu şekilde yıkıyorum dostlar. Su geçirmez olduğu için içim rahat. Suya dayanıklı, toza dayanıklı, şoka dayanıklı. Güzel bir makine dostlar. Bu benim ikinci yıkayışım. Daha önce de kirlenmişti polisaj yaptığımda. Yine bakın dostlar, üst taraftan da, yani soketlerin artı eksi soketlerinde de özellikle tutuyorum şu şekilde ki hani iyice görün diye.
Einhell bu teknolojiyi de güzel yapmış. Bu özelliğini de çok sevdim Einhell'in. Şöyle yıkadık. Daha fazla da yıkayabilirdim ama dediğim gibi ben bu bataryayı yarım saat önce zaten deterjanla fırça yapmıştım, yıkamıştım. Şimdi bu şekilde dostlar bu makineyi, bataryayı yani yıkadık. Burada dostlar 3 kademeli pil şarjını gösteren bir tane LED göstergesi var. Bu şekilde dostlar. Bakın eski nesillere göre buradaki LED ışığı mavi yanıyor. Şu anda pilin bitik olduğunu gösteriyor bize. Zaten polisajda kullanmıştım. Bayağı bir pili sıfıra yakın bir de derecede. Arkadaşlar bu bataryanın fiyatı diğer nesillerine göre, yani su geçirmeyen, su geçiren bataryalara göre, yani buna göre biraz daha pahalı dostlar. Ama batarya her şekilde musluğun altında yıkanabiliyor. Özellikle kirli alanlarda, matkapta, polisaj makinesinde eğer kullanıyorsanız su geçirmeyen, yani water resistance olarak tabir edilen bu bataryayı, bu seriyi tavsiye ederim. Ama yok temiz bir yerde kullanıyorum derseniz bu batarya zaten aynı şekilde sizin işinizi görecektir. Arkadaşlar bilgi paylaştıkça güzel. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.